Selamlar. yedinci ay favori makyaj malzemeleri ya da yedinci ayda en sık kullandığım ürünler ama benim her zaman böyle çok fazla oluyor aslında. Neden? Her gün makyaj yapıyorum. Her gün bir yere çıkarken ya da çıkmazken yine de makyaj yapıyorum. O yüzden dolu dolu ve inanın aralarından seçmekte zorlandım. Çünkü yani bir şeye dadandığım zaman tek onu yapmadım bu ay. Mesela bir dönem sırf kahverengi, bej tonları falandı ama bu ay bayağı böyle rengarenk falan filandım. Ama yine de neyse başlıyorum. Hemen hızlı hızlı başlayayım çünkü çok uzun sürecek. Öncelikle Rimmel'den başlayayım. Helena Rubinstein'ın yeni aldığım bir rimelde bu, hatırla, hatırlıyorsanız. Ama yine şunu söyleyeyim. Yine de Essence'in I Love Extreme'le aynı e, eş değerde kullandım diyebilirim. Böyle bir fırçası var. Helena Rubinstein'in şeyini de söyleyeyim. Lash Queen Sexy Blacks adında. En fazla bunu kullandım ve ben bundan çok memnunum. Harika. Harika bir rimel. Evet, öyle dediklerimi ne yapayım? Şöyle kenara ayırayım. Ondan sonra yani bunları artık göstermeme, söylememe gerek var mı? yedinci ayda satın aldığım ve hastası oldum ben bunların. Şöyle göstereyim, yani bir ayda ne kadar kullandığıma bakın. Bir ay değil hatta, yani yedinci haftanın, yedinci ayın neresi kaçında aldım hatırlamıyorum ama her gün, her gün, her gün, her gün kullanıyorum. Her gün. Ve mavi. Yani renk olarak söylemeyeyim, bunların yapısını falan çok beğendim. Özellikle bunu çok fazla kullanıyorum ama. Ee, numarasını söyleyeceğim size. Neyse, numarasını söyleme gerek yok. Maybelline'de zaten bir beyaz, yani beyaz bir tane bu var. <sighs> Color Tattoo. Her ikisi harikalar. Harikalar. Hemen arkasından e, çekilişte gönderdiğim Essence'den hatırlarsanız şu renk vardı ve ben aynısını aldım zaten. Ama bu sefer Catrice'den aldım. Catrice'den Made to Stay. Bu da Long Lasting Eyeshadow. Uzun süre dayanan bir e, far. Şöyle göstermek istiyorum size. Altın rengi gibi. Kalıcılığı gerçekten harika. Maybelline'in yarı fiyatı ve e, indirim vardı D M'de. yüzde otuz indirim vardı. Oradan faydalandım. Şöyle daha fazla yakından göstermek istiyorum. Böyle bir rengi var. Bunu isterseniz base olarak kullanabilirsiniz. Yani far bazı olarak da kullanılabilir. Çünkü üzerine ne sürerseniz sürün kalıcı hale getiriyor. Biraz daha kalın süreceğim sizin için şimdi.
Ben biliyorsunuz artık yani beni e, takip edenler biliyor. Ben kalıcı makyajı çok seviyorum ve artı e, ışıltılı makyajı seviyorum. E, bu arada makyaj videolarından memnun olmayanlar iradenizi kullanın ve değiştirin kanalı. Böyle çok uğraşmayın, kendinizle savaşmayın illa yine de ne eklemiş diye. Kendinizi yormayın arkadaşlar. İrade var. Allah vermiş, kullanın, değiştirin. Yani e, saçmalamayın kendi içinizde. Beni de saçmalattırmayın, delirtmeyin. Bayram bayram deyip buraları keseceğim. <laughs> Her neyse. Tekrar devam ediyorum. Bu arada e, Esra'cığım doğum günü kutlu olsun. Hayırlı, sağlıklı, mutlu, nice güzel seneler diliyorum sana. Allah gönlünüze göre versin. Eşinle bir ömür boyu sana güzel güzel, sağlıklı, hayırlı, sıhhatli yıllar diliyorum. Uzatmıyorum. Hoşça kal. <laughs> Hadi araya da iliştirdim. Hemen devam ediyorum. Farlardan devam edeyim mi? Farlar. Farlardan devam edelim en iyisi. Ya da farlardan devam edelim. Tırnağımdakini gösterecektim ama farlardan devam edelim en iyisi. Body Shop'tan bu, bu değil. Birazcık karışmış. İki tane yine çok fazla kullandığım oldu. Şu açık renk numarasını, ay şunun numarasını söyledim mi? sıfır kırk Catrice. Ondan sonra bu sıfır iki. Bakın şimdi biraz önce sürdüğümü hemen ıslak mendille sildim ben. Çünkü çok şey yapacağım diye. Bu da yine. Ah ben kameramı çok arıyorum çok. Ben ne kadar rahat çekim yapıyormuşum kameramla. <laughs> Böyle bir şey. Ee, yani nasıl söyleyeyim size, bir sarı bu. Sarı renk, beyaz değil. Sarı ama altın sarısı böyle e, şeyler var içinde. Işıltıları var. Sedef, sedefi var daha doğrusu. Işıltı dediğim sedef. Onu anlayın siz. Sedef kelimesini niyeyse fazla kullanmıyorum, kullanamıyorum ben. Her neyse. Ondan sonra bir tane de yirmi altı numara mıydı bu acı? Acip. Acaba. yirmi altı numara. Şöyle bir açık pembe eflatun arası bir renk bu. Pembe eflatun. Şu anda gördüğünüz renk aynen budur. Biraz daha şöyle kalın alacağım. Bunu da çok fazla kullandım. Hatta bunu eflatun göz kalemiyle kullandım. Onu yanıma aldım mı acaba diye bakıyorum. Evet. Bunu yeni alınanları arasında koyacağım. Şöyle göstereyim. Şunların güzelliğine bakın. Uyumlar harika. Neyse onlara ayrı bir video yapacağım. Çok fazla uzun olacak yoksa. Sıkılırsınız diye keseceğim videoyu. Ondan sonra işte şimdi en güzel şeylere geliyorum. Elimi hemen silmem lazım.
Şimdi çok güzel bir ruj aldım geçenlerde. Geçenlerde dediğim işte bir ay olacak <laughs> neredeyse. Şimdi efendim ben aslında biliyorsunuz kalıcı ruj, kalıcı ruj ama o, o hiç rengi göstermiyor. Olamaz. Bu acayip güzel bir fuşya. Fuşya pembe arası bir şey. Şöyle görüyor musunuz? Of of, kamera sinir ettin beni. Umarım böyle elimde görürsünüz. Aa yok, olmuyor. Olmuyor. Bu renkleri beğenmedim. Bir ayar çek. Neon renk. Neon bu pembe ve e, coral rengi gibi. Onun arası bir şey ve neon. Yani tutup da bu rengi nasıl böyle gösteriyor? Oh, ay ne kadar bahtsızım ben kamera konusunda. Neyse, numarasını ben size söyleyeyim. C sıfır bir Color Bomb. Neyse. <laughs> Kameramı istiyorum. Ağlayacağım ya. Of. İnanın var ya, zevk vermiyor artık çekim yapmak. Yani ben o kamerayla ne kadar güzel rahat çekim yapıyormuşum diye böyle her fırsatta hayıflanacağım galiba ben. Neyse. Ruj olarak bir o vardı. Bir de yeni aldım. Bu bende önceden de vardı ve var, var olup bitmiş olanlardan bu. Ee, şöyle size de göstereyim. Görünecek mi bilmiyorum. Neyse ben söyleyeyim. yüz yetmiş iki numara Sparkling Fuchsia. Ee, içinde böyle simler, ışıltılar var. Pembe göstereceğim tabii ki. Orada bırakmayacağım hiç. Korkmayınız. Aa, göstermiyor renkler. İnanın hiçbir zevk almıyorum şu anda gösterdiğimden. Gündüz yapamadım. Vaktim olmadı yine. Üf. Tüh tüh. Ne alaka bu renk bu? Ne alaka? Revallar rengi göremiyorsunuz. İstediğimi gösteremiyorum size. Yeni aldım bunu da zaten. Yine indirimden aldım. Bu sefer yüzde elli. altı euroya falan geldi bu bana. Çok tatlı böyle canlı pembeler var içinde. Ama maalesef öyle görünmüyor. Kusura bakmayın. Ondan sonra benim bu Lancome'dan Yadigar. Bu uzun süredir bende. Yani bir yıldan fazla olacak yani neredeyse. Facebook'tan takip edenler bilirler. Ben tekrar koyu rengi geri döndüm. Siyah koyu kahve var bende. Bu da çok tat, çok tatlı bir pembe.
Yani böyle bu sıralarda biraz böyle pembeler falan filan. Ay her renk takılıyorum. Hiç öyle pembe falan demeyeyim. İnanın koyu renk saçla her türlü makyaj, kıyafet uyuyor. Ama böyle karamel, altın sarısı, o, o tonlar riskli. Kızıl özellikle aman aman aman. Aman aman uzak dursun benden. Kalsın yani. Şimdi tırnağa geleyim. Tırnağımın altında Maybelline var. Maybelline kırmızı oje. Bekleyin hemen onu da getireyim. Buralarda bir yerde zaten. Yanımda getirilmişi var. <laughs> Şu oluyor kendileri. Ee, Color Sensational'dan beş yüz otuz Ultimate Ultimate Red diyeyim ben hadi. beş yüz otuz. Altında o var. Üzerinde de şu pastelin simlerle bezenmiş bir kırmızısı. Tabii ki sadece üzerine sürebiliyorsunuz. Şunda sürülmemiş olanlar var. İki parmağıma sürmedim özellikle ki farkı görebilirsiniz diye. Ay neyse çok uzattım, farkındayım, çok uzattım. Neyse bunlar vardı. Hemen onları da geri koyuyorum. Ondan sonra nereden devam edelim? Anayaka'dan highlight'a aydınlatıcı. Highlight'a aydınlatıcı. Elmacık kemiklerinin üst tarafına. Ondan sonra burnun altı, dudak üzeri, e, alın, burun üstü falan filan böyle aydınlatmak için kullanıyorum. Ben dediğim gibi hep ışıltı falan çok seviyorum ve aydınlatıcıyı da seviyorum ve bunda çok fazla sim falan filan yok. Güzel. Şurada aa, uzaktan daha iyi belli oluyor ya. Evet. Böyle. Bunun numarası falanı filanı var mı? Hiçbir özelliği yok. Altından çevriliyor. Betül bunu bir ara deli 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 kullandı yani. Çılgınlar gibi tüketti <laughs> altından. Döndere döndere döndere. Dedim artık bitmeden biraz daha kullanayım en azından da. <clears throat> Bu da herhalde bir seneyi geçti. iki senelik falan mı ne? Bana e, Glossy Box'tan gelmişti bu galiba. Evet, ondan sonra Alverda Doğal Kozmetik'ten bu bronzayı aldım. Compact Bronza On Pure Earth diye. E, Macadamia öl var. Macadamia bayılırım. Bir fındık çeşidi. Hastasıyım. Çok yağlı bir şey. Ama hastasıyım. Ee, Neyse işte. Ay. Ay. <laughs> Bakın şu işareti bazılarınız bilmiyor. Onu e, şu kapak yani on iki ay geçerli. Kapağı açtıktan sonra on iki ay kullanabiliyorsunuz. Yani bir sene. Bu ona onu demek. O demek. <laughs> Onu demek. Olmadı böyle. Evet neyse bronzayı söyleyeyim. Bazı bronzalarda böyle turuncu turuncu olurlar. <laughs> Sürerler böyle komik komik. Bunda hiç öyle bir şey yok. Gerçekten renk tam istenilen sonucu veriyor. Bunu sanırım Fanny Pilgrim'den gördüm. Tam da emin değilim. Alman e, ya, Almanca YouTube yapan, ay ay çok pardon. Almanca yapanlardan bir tanesinden görmüştüm. Aa, bakın şurada görüyorsunuz. Hiç gerçekten içinde turuncu e, alt şeyleri yok. Turuncu turuncu durmuyor. Bu arada Lancome'un ne kadar güzel parladığını da görüyor musunuz? Süper. Biliyor musunuz bu Lancome'la L'Oreal'in bilmem ne shine'ı vardı. Bende de vardı. Bloguma bakarsanız orada görürsünüz tanıtımını. Aynılar. Hiçbir farkları yok bunların ikisi. Her neyse çok uzattım biliyorum. Fırça Caroline'ın. Kryolan. Kryolan mı? Kryolan. Neyse. Bu fırçasını çok kullandım. Aa, allık. Allık getirmedim mi? Getirmemişim. Ah, getirmez olur muyum ya? Allık olarak bu benim kendi yine yaptığım far paletinden. Bu sıralarda şu pembeyi çok kullanıyorum. Şu pembe ve şu tonu, bu pembe tonu. Bunlar Essence'inde. Essence'in. Hatta Bobbi Brown mu? Bir markanın da bundan çıkartmış ama bu benim neredeyse iki yılı dolduracak. Özellikle şu renk ve şunların ikisi müthiş. Highlight olarak harika her ikisi de. Evet, bunu çok kullandım. Aa, bunu da az kullanmadım yani bunu da güzel kullandım. Bu da bir yeşil. Ee, yer kalmadı buraya. Böyle güzel tatlı böyle çok sedefli bir yeşil. Ondan sonra nereye geleyim? Kalemlere geleyim. Kuzenimin bana hediyesi Body Shop'tan.
Evet, kaleme geleyim, göz kalemi. Kuzenimin bana hediyesi. Bir günü e, dükkana ziyarete gittiğimde göz altına sürmüştü ve bayıldım. Çok güzeldi. O da bana sonraki hafta geldiği zaman hediye getirdi. Canım kuziciğim benim. Nazik, düşünceli kuzim benim. Bir turkuaz budur. Şöyle de göstereyim. Ya şeyleri çok güzel böyle, e, pigmenti çok güzel böyle ışıltıları falan, sedefli medefli. Bu otuz altı ay yani kullanılabiliyor. Açtıktan sonra. Ay çok özür dilerim. Çok çok bit, bitkinim bu sıralarda yani çok yoruluyorum. Evet. Numara falan gibi bir şey bakıyorum ama. Üf, işte neyse böyle bir şey. <laughs> Body Shop'tan bu vardı. Ay bu inanın öbür favoriler videosuna koymuş muydum altıncı aya, hiç hatırlamıyorum bunu. Bunu yedinci ayda aldım ama ben, değil mi? Evet. Doğum günümde gelen Gucci'yle çekli almıştım. Bu fırçaya bayıldım. Bu Fantasy Pipa'nın fırçası. İlk defa güzel bir fırça yapmışlar. Bu fırçalarına bakacağım onların, diğerlerine de. Bu özellikle göz kapağında hareket eden yani bölümde e, gölgeleme harika. Özellikle ucu istediğiniz gibi isterseniz kalın, isterseniz ince yapabiliyorsunuz ve fırçanın ucu, fırçanın ucu çok güzel. Nasıl göstereceğim şaşırdım ya. <laughs> Böyle. Evet, en son fırçayı söylüyordum galiba. Fırçayı hmm. Pipa'dan aldım. Bu arada deminden beri boşu boşuna uğraştım. Bakın şu anda renkleri tam görüyorsunuz. Body Shop'un kalemi. Ee, sen neydin acaba? Ha, yeşil far. Bu benim yeşil farım. Ruj mat. Ee, Maybelline kalıcı ruj Super Stay yirmi dörtten ve Lancome. Evet, nihayet doğru düzgün ışığı yakaladım. Nihayet. Çekim bitiyor. Ben ışık yakaladım. <laughs> Elimi hemen siliyorum.
Arkadaşlar bakın silemiyorum. Halbuki bu kalıcı makyaj temizleyen bez. Islak mendil bez dediğime bakmayın ya. Ama çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. İşte benim istediğim bu. Yani isterseniz bununla denize girin, havuza girin, nereye girerseniz girin çıkmıyor. Ve şu anda kullandığım e, ıslak mendil de yağlı olmasına rağmen çıkmadı. Evet, çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Şimdi şurada toparlayayım. Aa, bu da kızımın yüzü. Biz analı kızlı kokoş kokoş takıp takıştırıyoruz, sürüp sürüştürüyoruz. <laughs> Ve gezmelere çıkıyoruz. En son ne kaldı? Ha gayret. Yine Catrice'den bir oje. Catrice de akıllanmış. Catrice akıllanmış dediğim fırçaları yassı yapmışlar. Şöyle. Benim yine bloğa bakarsanız Esprit'den vardı ojem ve aynen böyleydi. Çok güzel, kolay bir sürüm sağlıyor. Ama Maybelline'inki gibi yapsınlar da canımı alsınlar <laughs> diyeceğim. Çok abartmayalım. Ama Maybelline gibi tanımıyorum. Yani şu Maybelline bir kere sürüşte hiç bulaştı, hiçbir şey temizlemedim yani ben ve çok hızlı sürüyorum. Yani kızımdan dolayı böyle kaçar gibi bir makyaj yapmam var zaten. Görün yani. Bakın ne kadar ince tutmuşlar ucunu. İnce tutmuşlar ama e, çok uğraştırmıyor yine de. Sürerken bayağı bir şöyle hani yayılıyor ve kenarlara hiç taşırmadan müthiş bir bitiş sağlıyor. O yüzden Maybelline seviyorum. Neyse devam edelim sırayla. Catrice'ten hemen bunun numarasını bulalım. İnşallah bulursak, evet. Welcome to Pink Tropez C sıfır üç. Ben bundan yıllar önce, yıllar önce atmayayım, yıllar önce değil de. Sanki ben bu renkten kullandığım gibi geliyor bana. Çok da emin değilim. Ama bu limited edition'dı. Seri dışı imalat yani. Neyse, bu da çok güzel. Bunu da çok kullandım. Evet, bu ay gelelim en sık kullandığım parfüme. Yani aslında nasıl oldu şöyle söyleyeyim. Bunu zaten iki hafta önce mi ne almıştım hatırlıyorsanız, Jil Sander If. Yani benim bu parfümlerdeki bahtsızlığım nedir ben bilemiyorum. Çünkü bu da Eau de Toilette, Eau de Parfüm değil. Çok e, ama yine de Hugo Boss'la kıyasladığım zaman tabii ki kalıcılığı gerçekten iyi. Yani çok bayıldığım bir koku oldu ama parfüm biraz fazla kullandım galiba. Ve e, White Musk Sunglow The Body Shop.
Ee, bu her ikisi çok fazla kullandığım parfüm oldu. Zaten bunu saymıyorum. Bunu zaten bunu, oh, ya Allah'ım. Ay bu da yarıya inmiş. Lütfen parfümü, parfümleri öyle bir üretsinler ki iki fıs böyle haftalarca yetsin yani. <laughs> Neyse. En sık kullandığım iki parfüm bunların ikisi ama hangisi bu? Müthiş bir parfüm. Sana bayıldım parfüm. Bu, bu gerçekten çok güzel. Tamamen bir yaz parfümü bence. Hoş, ben yaz kış her zaman kullanabileceğim bir tarz benim için. Yani bunaltmayan ama böyle kokladığınız zaman ay çok güzel, çok hoş bir koku. Yani çok ferah ferah değil ama bunaltan, ağır tatlı da değil. Tatlıyla çiçeksi tatlı arası bir şey. White Musk'a gelince bu da çok hoş. Bu zaten benim kuzenimden hediyeydi bana. Bu da tatlı. Aa! <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Evet. Parfümler bunlar. En sık kullandığım iki parfüm bunlardı. Tırnağımdakini göstermiştim ama ışıktan dolayı bir daha göstersem mi şimdi daha bir güzel. Evet, işte bu. Hı hı. Evet. Ve son olarak nihayet, evet, bitiyor bitiyor az kaldı. Body Shop'un numarasını söyleyeyim size bakayım. on beş High Shine Lip bıdı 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 bir şey. Sherry Sherry Glimmer diye bir şey. Bir şey bu. Yalnız bunun bunun rengi gerçekten ya bir şeyleri kenarda hani tutup da arada bir çıkarmak lazım. Oo, renk harika. Renk harika. Şöyle biraz yayacağım. Şöyle şurada tutayım. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten harika. Harika. Lip gloss çok sevmiyorum aslında ama sürüyorum. Benim makyaj şeyleri genelde hep kalıcıları üzerine e, ağırlıklı olduğu için ve elim şu anda hani yağlandı. Anla, anlayabilirsiniz yani.
Bayağı bir kaygan. Evet, ne kadar uzattım. Ay ne olur kusura bakmayın. Derken işte yani çok sık kullandığım ürünlerden artık Caroline'ın kaş farıyla fırçayı ve e, bunu göstermeyeceğim demiştim ama bu içinde kalmış. Makyaj yaptım yine bugün. Dışarıda bırakmıştım bu kutuyu. Makyaj yapacağım ürünleri artık kutunun içine dolduruyorum. Öyle makyaj yapıyorum. Yoksa makyaj masasının üzeri aman yarabbim. Yani başa çıkamıyorum. Başa çıkamıyorum yani. O kadar fena. Ay evet. Benden kurtuluyorsunuz. Kapanışa geçiyorum artık. <laughs> Evet, benim yedinci ayda çok sıklıkla kullandığım makyaj malzemelerim bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bir video olmuştur. Hani bir şeyleri görüp de aa bu güzelmiş deyip belki siz de alırsınız, bilemiyorum artık. Evet, şimdilik benden bu kadar. Birazdan da şuradaki görünenlere eğer erinmezsem bir video çekeceğim. Ama öncelikle bunu bir yayınlayayım. Ondan sonra. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.